Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü projemizde ürün girişi, siparişlere yönlendirme, siparişi sevk etme, fatura oluşturma üzerine bir proje anlatacağım arkadaşlar. Ürün giriş sayfamız burası. Burası bir araç satış şirketine ait bir tablo olduğunu varsayalım. Burada arkadaşlar bayilere sipariş çıkıyorsunuz. Buradan bayi adı seçilebiliyor. Şu şekilde arkadaşlar. Sipariş tarihini giriyorsunuz. Sipariş ne olsun giriyorsunuz. Ön satış, toptan teslim bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Euro üzerinden işlem yapıyor. Euro hesabını da Crypto Compare'den canlı olarak çekiyor arkadaşlar. Tablo açıldığında bir defaya mahsus güncelliyor. Burada arkadaşlar bayiye toplu satış yapıyorsunuz. Model adlarını giriyorsunuz. Alış fiyatlarını Euro üzerinden, ödeme durumunu, araçtan edeceğiniz kar marjını, notlarınızı ekliyorsunuz arkadaşlar. Kaydet dediğinizde siparişler sayfasına düşüyor. Siparişlerde arkadaşlar bu şekilde sipariş no geliyor, bayi adı geliyor. Şurada arkadaşlar dosya kısmında işlemler sayfasında seçili hücreye şu şekilde arkadaşlar dosya ekleyebiliyorsunuz. Seçili hücreye dosya ekle. Buraya fatura ekleyebilirsiniz. Arabanın resimlerini ekleyebilirsiniz. Veyahut da ürününüz neyse arkadaşlar ekliyorsunuz. Sonra buraya ürün giriş sayfasından model geliyor. Rengi burada bu panelde arkadaşlar siparişler kısmında seçiyorsunuz. Buradan renkler açılıyor. Ödeme tarihi yine ürün giriş sayfasından geliyor. Teslim dönemini arkadaşlar siz kendiniz yazmıyorsunuz. Buradan geliyor. Ödeme pardon arkadaşlar, ödeme bilgisi olarak teslim dönemine denk gelen bir bilgi geliyor. %20 KDV hesaplıyor arkadaşlar. Sizin burada vermiş olduğunuz, mesela diyelim burada %20 kar marjı koydunuz. 1000 liralık bir araç 100 bin liralık bir araç yaptı. 1.2 milyon olduğu zaman buraya bir de arkadaşlar %20 KDV eklenerek hesaplanıyor. Buraya yazılıyor. Açıklamanız yine ürün giriş sayfasından geliyor. İsterseniz burada açıklamayı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Sonra da mail gönderme durumu var burada. Şimdi arkadaşlar şase numarasını girdiğiniz zaman arabaya buradaki bekleyen siparişler sevk sayfasına yönlendiriliyor. Sevk sayfasına. Eğer şase numarası arkadaşlar girmediyseniz belli bir zaman aralığında isterseniz manuel olarak sipariş hatırlatma maili gönderebiliyorsunuz. İsterseniz de günlük her akşam saat 5'te otomatik şase numarası olmayanlara mail gönder diyebilirsiniz arkadaşlar. Bayi adına göre mail gönderiyor.
İşte şurada gidecek mailin fatura şablonu burada. Burada arkadaşlar bayi adı geliyor. Bayi adresi geliyor. Bayi adına çıkmış sipariş olan araçlar geliyor. Diğer detaylar geliyor. Adet, fiyat, toplam fiyat geliyor. Fatura ID'si oluşturuyor. Günlük tarihi ve ödeme tarihini otomatik oluşturuyor. Burada arkadaşlar toplamları yapıyor ve bayi adına kayıtlı mail adresine gönderiyor arkadaşlar. Burada da ayarlar kısmında da bayileri ekleyebiliyorsunuz. Bayi adreslerini ekleyebiliyorsunuz. Bayi maillerini ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gönderilecek PDF maile de mailin başlığı buraya, mailin gövde metni buraya, gönderenin adı da buraya. Yani şirketinizin adı buraya yazıyorsunuz. Mailde gözüküyor arkadaşlar. Şu an bakın şöyle mail kısmımız boş. Şimdi ben buraya geleceğim. Bir veri girişi yapacağım. Şurada arkadaşlar modellerde de araçlar, elektrikli araçlar, normal motorlar ve arabaların bilgilerini yazdım rastgele. Rastgele bayi adları yazdım. Renkleri arkadaşlar buradan çekiyor. Yine doldurabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir ürün girişi yapacağız. Öncelikle bayi adını seçiyorum. Starish Rent-A-Car dedim. Tarih arkadaşlar. Tarih seçtim. Sipariş no'yu da salladım. Şöyle bu şekilde yaptım. Bunun şu an bir açıklaması yok. Ön sipariş. Euro arkadaşlar burada çekiyor. Bu arkadaşlar Toyota Corolla 980 bin liraya atalım. Arkadaşlar şu Euro kısmını kendi otomatik çeviriyor. Gerek yok. 980 kısmı Euro olarak yazmış. Ödeme bilgisi peşin olarak yazdım. Kar marjı bu arabadan %5 kar edeceğinizi düşünün. Ödemesi alındı diye açıklama yaptım. Şimdi arkadaşlar bu bayiye bir araba daha çıkmak istiyorum. Ford Mustang 2750 bu şekilde. Buraya da yine notlar düşüyorum. Kar marjı %12 diyorum. Şöyle veriler girdim. Bir araba daha seçiyorum. Şöyle ödeme belgesini boş bıraktım. Kar marjını 6 yaptım. Şöyle değişik değişik bilgiler yazdım arkadaşlar. Şimdi bunu kaydet dediğim zaman bu bayi adına ait siparişler sayfasına düşecek arkadaşlar. Yani siz araba satan bir galeri olduğunuzu varsayın. Bayilere, diğer bayilere araç satıyorsunuz bu şekilde. Siparişler kısmına arkadaşlar şimdi bu bayilerdeki ürünler gelecek. Şimdi kaydet dediğimde şöyle arkadaşlar bir saniye hemen şöyle bakalım. Kaydet.
Niye böyle oldu? Şuradan çalıştıralım. Evet. Gönderdi arkadaşlar. Şu kısmı niye çalışmadı anlamadım. İşte kaydet dediğimde ürünleri siparişler sayfasına arkadaşlar kaydetti. Gördüğünüz üzere sipariş no'lar bayiye ait, aynı bayiye ait olduğu için aynı geldi. Bayimiz yine aynı kişi olduğu için geldi. Modellerimiz geldi. Şase numarası yok. Renkler arkadaşlar buradan belirliyoruz. Mavi, yeşil, kırmızı. Ödeme tarihleri arkadaşlar oradaki seçtiğimiz tarih geldi. Teslim dönemi buradan arkadaşlar elle yazıyorsunuz. %20 KDV'li fiyatlar burada. Açıklama yazıldı arkadaşlar. Burada da mail gönderme durumu var. Şimdi arkadaşlar bu ürünlere şase numarası girerseniz sevk bölümüne otomatikmen gönderiyor. Şase numarasını arkadaşlar girmezseniz de alıcı daha işlem yapmamış oluyor. Satın almadığı için de akşam saat mesela belirlediğiniz bir saatte akşam saat 7'de şase numarası olmayanlara hatırlatma maili gönderiyor arkadaşlar. Şimdi bir tane şase girerek sevk bölümüne gönderelim. Arkadaşlar şaseyi girdim. Şase girdiğim ürün bilgisi geldi. Bilgi sevk başarılı diyor. Sevk bölümüne gönderdi arkadaşlar. Bu ürün artık satılmış oldu. Ödemesi alındı. %20 KDV'li fiyat, ödeme tarihi, renk, şase numarası, model. Arkadaşlar şuradan dosya da ekleyebiliriz. Mesela şurada arkadaşlar aktif hücreyi seçiyorum. İşlemlerden seçili hücreye dosya linki ekle dediğim zaman bana bir açılı liste geliyor. Seçili olan hücreye seçtiğim dosyanın linki şöyle arkadaşlar WhatsApp'ı seçtim. WhatsApp resmini. Buraya D3'e seçili olduğu için arkadaşlar linki oraya gidecek. Ve göründüğü üzere link buraya geldi. Bir tane daha ekleyelim. Başka bir dosyaya. Yani aracın resmini ekleyebilirsiniz. Fatura veyahut da eksper kaydı gibi durumları ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bunu da ekledim. İki tane bilgi ekledim. İki araba için iki ayrı dosya ekledim arkadaşlar. Şimdi diyelim ki arkadaşlar bunların ben şase numarasını girmedim. Ve bunlara hatırlatma maili göndereceğim arkadaşlar. Bunu timer yaparak kodu, yani şu mail gönderme kodunu, PDF oluşturma kodunu arkadaşlar otomatik çalıştırabilirsiniz timer'dan veyahut da şuradan arkadaşlar işlemlerden sipariş hatırlatma gönder dediğinizde işte bunları fatura şablonunda oluşturacak. Şu şekilde arkadaşlar tek tek oluşturacak. Sonra Arkadaşlar şuraya mail gönderildi yazacak. Eğer ikinci bir mail gönderimi yaparsanız arkadaşlar mail gönderildi x2 yazacak. Şimdi arkadaşlar mail gönderelim. Şöyle sipariş hatırlatma maili göndereceğim. Bakın şu an şurası mail kısmı boş. Şimdi gönder diyorum. Sipariş hatırlatma maili gönder. Mesela kodumuz çalışıyor. Mail gönderildi bilgisi geldi. Bakın arkadaşlar şuraya da mail gönderildi diye bilgiler yaptı. Şimdi arkadaşlar şu fatura şablonuna gelelim. Göründüğü üzere bayi adını buraya yazmış. Bayinin adresini yazmış. Bayiye gitmesi gereken araçları yazmış. Sadece sipariş kısmındaki. Burada diğer detaylarda teslim dönemi, rengi, notu eklenmiş. Modeli eklenmiş, adeti eklenmiş, fiyatı eklenmiş ve toplam fiyatlar şuraya yazılmış arkadaşlar. Bu sayede otomatik bir fatura ID oluşturmuş. Ödeme tarihi ve teslim dönemi ve ödeme tarihi ile ilgili tarihler de oluşmuş arkadaşlar. Bunu da mail göndermiş. Eğer birkaç tane farklı bayi olsaydı arkadaşlar her bayi için bunu yapacaktı. Yani şu an biz buraya tek bir bayi yaptığımız için böyle oldu. Bir bayi daha yapacağım. Ama öncelikle şöyle mail kısmına bakalım. Order notification diye gelmiş. Niye arkadaşlar order notification yazıyor? Çünkü ayarlar kısmında bakın başlık metni, order notification, mail gövde metni tarafınıza fatura edilen araçların teslim dönemi yaklaşmaktadır. Mail gönderenin adı yazıyor arkadaşlar. 3 I Corp gördüğü gibi gönderen şirketin adı 3 I Corp. Merhaba, bayi adı, mail gövde metni, araç, her bir araç için eklenen dosyalar arkadaşlar burada ek dosyalar gelmiş. Bayinin adresi gelmiş. Fatura gelmiş arkadaşlar. Faturaya şöyle tıklayalım. Bakın faturanın adı da bayinin adı olarak geçiyor. Faturaya baktığımız zaman Storage Rent a Car, modeller, açıklamalar, fiyatlar, toplam ödenecek tutar gibi dokümanlar arkadaşlar bana gönderildi. Yani sipariş hatırlatma maili bana gönderildi arkadaşlar. Şimdi bunu sileceğim. İkinci bir mail göndereceğim. Ama ondan önce arkadaşlar bir bayi daha ekleyeceğim. Ürün girişi arkadaşlar. Bir ürün ekliyorum. Audi. Şöyle ekledim. Kar marjı 7 dedim. Bu şekilde arkadaşlar. Tarih seçtim. Bayi olarak da ikinci bayiyi seçtim. Bu şekilde arkadaşlar kaydet dediğimde şurası çalışmıyordu. Onu arkadaşlar halledeceğiz. Kaydet dediğimde Evet, ürünümüzü gönderdiler. Siparişler kısmına geliyorum. Elektrik arkadaşlar şuraya sipariş no eklemeyi unutmuşuz. Manuel olarak ekleyelim. Şöyle bir sipariş no ekledim. Dosyanın ek dosyamız yok. Şase numarası girmedi. Rengini buradan düzeltiyorum. Yeşil. Açıklama kısmı yoktu arkadaşlar. Buradan da ekleyebiliriz. Şöyle bir şey yaptım. İşte buna mail gönderilmişti. Şimdi arkadaşlar buna da mail göndereceğim. İşlemler. Şimdi arkadaşlar burada mail gönderildi yazıyordu. Aynı kişilere mail gönderdiğim zaman da mail gönderildi x1 yazacak. Mail gönderildi 1. İşte bakın x1 oldu. Daha önce gitmişti. İkinci defa gitti. Şimdi arkadaşlar üçüncü kişi olarak Electricity Car'a mail gönderilecek. Ve arkadaşlar onun da maili gönderildi. Bir defa göndermişti ona. Fatura şablonuna bakarsak arkadaşlar en son gönderilen Electricity Car'dı. Audi A4. Bunun fiyatı 944.000 lira olarak gelmiş. Bu şekilde buna da fatura oluştu. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Orada notification'da aynı mail geldi. Bilgiler tekrardan geldi. Arkadaşlar aynı olay da diğer mail adresi için de gerçekleşti. Bu şekilde göndermiş olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siparişler kısmında şurada bir ürünü gönderelim. Şaseyi yazıyorum. Audi'yi sevk sayfasına gönderiyorum. Şaseyi yazdım. Audi sevk sayfasına gitti arkadaşlar. Göründüğü üzere Audi buraya geldi. Arkadaşlar bunu çeşitli amaçlarda kullanabilirsiniz. Benim buradaki anlatmak istediğim olay ürün girişi yaptıktan sonra siparişler sayfasına düşürüyoruz. Siparişler sayfasında herhangi bir hücre, seçili hücreye işlem yaptıktan sonra onu bir yerden bir yere yönlendirmesini sağlıyoruz. Ayrıyetten o verilere mail gönderebiliyoruz. Birden fazla mail gönderme durumunda kaç tane mail gönderdiğini yazıyor. Sevk sayfasında satışların olduğu sayfası olarak da varsayabilirsiniz. Satışlar sayfasına gönderiyoruz. Fatura olarak yazdım ama işte fatura olmayabilir. Siz bunu kendi kişisel tercihinize göre değiştirebilirsiniz. Hatırlatma maili olabilir, fatura olabilir, dekont olabilir vesaire. Her türlü bilgiyi arkadaşlar burada doldurup otomatik gönderebiliyorsunuz. Diyelim bir e-ticaret sitesinde ürün satıyorsunuz. Ürünün kişiye ait ürünün bilgilerini buraya fiyat olarak gönderebilirsiniz. Ayarlar kısmında da arkadaşlar model, siz buraya farklı bir ürün de girebilirsiniz. Bayi adına farklı bayiler girebilirsiniz. Renkleri artırabilirsiniz veya hiç kullanmayabilirsiniz. Burada müşterilerinizin adı, adresi, mail bilgileri, toplu olarak göndereceğiniz mailin mail başlık, mail gövde, mail adı gibi bilgilerini de girebilirsiniz arkadaşlar. Bunu ben açık kaynak kodlu olarak paylaşacağım. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.